Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana! Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Minecraft Hexxit'in 11. bölümüne, Taarruz Harbi'nin başlangıcı gibi bir şeyine hoş geldiniz. Evet, 23 Aralık 2013 22.17'de başlıyoruz Taarruz Harbi'ne. Başlamıyoruz. Daha hazırlık süreci var. Tabii bu bir yıllık hazırlık süreci var da bizim Taarruz Harbi'nde 1922 falan filan, 21'den 22'ye o ara hazırlık süreci işte. Benimki de öyle bir şey olacak. Şimdi <clears throat> ben size bir açıklama yapayım. Şu amına yukarıda öten ibne var ya, ondan başlayayım açıklamayı yapmaya. Şöyle çıkıyorsun, çıkıyorsun, çıkıyorsun. Hop, hop, hop. Burada Chocobo diye bir tane benim şey vardı. Yaratıktan değil, kuleden düştüydü hani, hatırladın mı? Chocobo yumurtası düştüydü. Ha, onu buraya koydum. Bundan bir şeyler yapıyordum. İşte onu araştırmadım. Hiç sikimde değil zaten. Sonra ben buraya tarla yaptım. Gecenin köründe canım sıkıldı şöyle. Laf olsun diye. İçine giriyorsun. Oh! Oh! Vay anam vay. Vay babam vay, keyfe bak, vay vay vay, ne güzel yapılar mapılar inşa ettim burayı gecenin köründe. Yaratıcıdan yaptım tabi, siz rahat olun. Bir şey saklamayayım sizden. Ay gibi yaratıcıya girdim, pat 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 amına koydum buradan zaten. <clears throat> Geniş sandık, geniş sandık. Yukarıda ne oluyor lan? Üstte bir yaratık var, kafayı yiyor. Buralarda işte şey gibi, killer gibi, sandık gibi buraları doldurdum sandıklarla işte. Neyse, ben çok saçma konuştum çünkü sinirimi bozan bir haber aldım da ondan direkt videoya girdim. Sinirli sinirli şurada bir taarruz harbini yapayım diye. <clears throat> Bunu laf olsun diye yaptım. Zaten sandık sandık yemek var bende, burayı kullanmayacağız. Dışarıdan da şöyle görünüyor, üstü karla kaplı. Yalnız asıl önemli, etraftaki bütün ağaçlar sömürüldü bu arada. Emperyalist güçler olarak burayı sömürdük. Şöyle yan yan gideyim. Şöyle şu şekilde gideyim. Bizim maden vardı ya. Madene çok fena girdim ben. Madene girdim. Ciddi ciddi tam bir giriş yaptım madene. Madenin affedersin iflaha sikildi madenin. Ben böyle şey görmedim. Bak maden ne hale geldi. Kazdım, delik deşik maden. Her yer delik deşik. Her yerde ne kadar mermer varsa aldım. Mermer bırakmadım. Marble, mermer. Marble. Bak bak buralara var ya. Üf. Üf, yetmedi var ya, gücüm yetmedi. Öyle bir bismillahirrahmanirrahim, öyle bir kaynak varmış ki buralarda gücümüz yetmedi. Bir şey mermer yetmedi. Çakıl taşı makıl taşı her şeyi aradım ya. Her şeyi aradım valla. Neden? <clears throat> Onu da söyleyeyim. Smeltery Cook mu ne, öyle bir şey, öyle bir şey varmış.
Onu yapmak için onu da göstereceğim şuradan bak içeride. Ses kaydediyor değil mi? Benim iflahım, benim canımı sıkma, sinirim bozma. Şu içeride ha, şu sandık ayrı sandık yaptım. Smelter'i, Searet Brick, ondan sonra çakmak taşı işte Smelting Mighty falan filan, hiç böyle ne olduğunu ne boka yaradığını bilmiyorum. Çelik melik yapıyormuş galiba, öyle bir şeylermiş. <clears throat> Onu tam bilmiyorum. Şimdi size asıl yeri göstereceğim ben. Bizim kaleyi hatırlıyorsunuz mu? Mübarek kocaman kale. Hatırladın mı kaleyi? Bak! Ah, kafanız karışmasın. Kale bu değil. Kale bunun arkasında. Ben bunu canım sıkıldı böyle. 2 saatte yaptım galiba ya da 1,5. Kale arkada bak, şurada kale. Dur şuna sonradan geleceğim. Şöyle içine girelim. Nasıl, güzel mi? Dümdüz renksiz bir şey. Bütün mermerler buraya gitti. Aslında oradan kazdım mermerler yetmedi. Yetmedi. Vallahi billahi yetmedi. Yani çok... Niye kılıcı almıyorsun lan eline? Anten. Alsana eline kılıcı. Heh, şöyle. Şu şekilde bak. Kılıcı eline alıp da sağ tıkladığında kalkan alıyormuş eline. O ara çok sağlam oluyormuş galiba. Öyle bir rivayet var. Şunları kazalım, temizleyelim. Belediye tuzlama çalışması yapsın. <clears throat> Bu ne şimdi? Bu arkadaş ne? Basıyorum buradan, giriyorsun içeri. Böyle yine game mode değil. Time set 14.500. Heh. Geceleyin daha bir güzel oluyor. Şekilli şüküllü, ışıklı mışıklı. Şuradan yukarı merdiven var, orayı da göstereceğim. Geliyorsun burada. Sanki böyle su çeşmesiymiş gibi, hiç de alakası yok. Maksat ışık olsun, her yere ışık versin. Sonra buradan ahize indirdim bir tane ışık. Bu ne? Burada işaretli alanı görüyor musun? Şöyle bak. Şöyle alan gördün değil mi? Ha, buraya bir tane top. Sonra buraya görüyor musun? Gördün değil mi? Buraya da bir tane top. İki topla burayı sikeceğim. Bu kale iflah olmaz. Bu kale bok gibi patlayacak. Bu kale var ya, bu kale kendinden benzeyecek. Bunlar yetmedi. Yeter mi bana? Yetmedi. Ne yaptım? Sağ tarafa buraya tuzlama çalışması şart. Bunu şey yaptım. Kanat topçuları, kanat bombardımanı, <laughs> öyle bir şey. Gezici topçu falan öyle bir şey işte. Hayal gücümü çalıştırdım buraya. Top yapayım dedim. Sağ kanattan topla dalalım dedim. Vay amına koyayım dedim. Kendimden böyle bir gurur duydum. Şey yaptım, götüm kalktı falan filan. Sonra öbür tarafa da yaptım buraya. <coughs> Ananı sikeyim. Bekle. Şurayı bir temizleyeyim iyice, belediye tuzlamasını yapsın buraya. Yaptık tuzlamayı, bitti. Az kaldı, bitti. Amına şerefsizler. Şöyle aklıma bir şeyler geliyor da onlara söylüyorum size de. Siz sakin olun.
<clears throat> Şimdi beraber buraları topları yerleştireceğiz buralara. Sonra bom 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 sikeceğiz buraları böyle. Bu kale var ya bu kale. Allah'ım ya Rabbim, bu kale kale olmayacak. Bu başka bir şey olacak. Ya Rabbi diyeceksin. Bismillah diyeceksin. Kaledekilere diyorum. Tövbe edeceksin. Ya Resulallah neydi lan? <laughs> Aa geliyor. Dur dur dur. Okum yok ki ya. Şerefsiz patladı. Patlamadı ha, patlamadı. Neydi? Evlerine ateş sarsın. Neydi o ya? Çok güzeldi lan o. Aa, Kızıltaş ver Kızıltaş'ı. Heh. Kızıltaş'ı şuraya al abi. Böyle. Al, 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 al. Kaz buraları ya. Bunları kaz. İşte belediyenin tuzlama çalışmaları yetersiz kaldığı için top düzeneğimiz böyle bir şey oluyor. Amına amına korum seni ha, bak sinirim bozma. Artist. Bakalım kalkan deneyelim. Vurdu hiç işlemedi. Çok güzel. Ananı. Çok kötü işte. Ah fena işledi. Vallahi ağzıma sıçıyor. Şimdi şahi topumuz. Büyük topumuz. Hayvani topumuz. Şahi topumuz. Fatih Sultan Mehmet'ten gelen topumuz bizim. Çok güçlüdür kendisi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 itici, 7 TNT gücünde, 7 TNT gücünde iticisiyle bir de TNT bombasıyla çalışmaktadır. Yapımında çok fazla kızıltaş gerektiriyor. Kızıltaş harcatır. Bir miktar böyle top mop gerekiyor işte. Bir miktar blok lazım bunun yapımı için. Ondan sonra elime kalkan geldi direkt. Sağ tıklayınca Iron Shield'ı alıyormuş direkt. Al, ne saçma iş ya. Neyse sen bunu al ya da bunu al. Şunları yavaşlat. Neyse ben bunu önce kullanayım da ondan sonra yaparken anlatırım. Bam! Bastık. Gidiyor. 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 Hoppa! Amına kodumun göremedik ya. Allah kahretsin. Şimdi ben bunun menzilini ölçtüm. Uçtu top. Gidiyor burada. Böyle. Gidiyor böyle aşağı doğru. Oo, bunu da yaratıcıyla yaptım. Merak etmeyin. Bok atmayın. Hesapta verecek değilim. İstediğimi yaparım. İstediğim zaman yaratıcıya girerim. İstediğim zaman yaratıcıdan çıkarım. İstediğimi yaparım. Hesap vereceğim. Beni germeyin. Şu an zaten sinirliyim. Vallahi billahi aranızdan bir tane günah keçisi bulurum. Çok kötü şeyler olur. Kalbini kıralım. Sonra ben de üzülürüm. Niye böyle yaptım diye. Top yaklaşık şuraya kadar gidiyor. Ben hesapladım. 74 blok. Şura. Şuralar 74 blok menzili var arkadaşın. Ondan sonra fark ettim ki duruma göre değişiyor. Burada yaklaşık 95-100 bloğa kadar ulaştığını görebiliyoruz. Şahi topumuz maşallah var yani. Ta oradan sıkıyor bak. Boom, burada patlıyor. Orospu çocuğu. Orospu okum yok. Chocobo. Yellow Chocobo. Bunu öldürünce ne olur? Ne çıkar? Şerefsiz! Oy, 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 kaçma lan! Ne çıktı? Chocobo lek çıktı. Chocobo bacağı. Bana ne Chocobo bacağından ne yapayım? Ayı oğlu ayı yiyeceğim mi? Aslan parçası ye. Ye sana getirdim lan. Ben tokum oğlum, benim yemeğim bu. 28 tane butum var benim.
Kahret vatan düşmanını. Gönül ister şuraya Mehter Marşı koyalım ama telif hakkı var biliyor musun? Ne kadar saçma bir iş anlayamadım. Mehter Marşı'nın telif hakkını almışlar. Mehteran takımı telif hakkı almış. Nasıl olabiliyor ya? Allah'tan Kenan Doğulu 10. Yıl Marşı'nın telif hakkını almamış da onu kullanabiliyordum. Ne geliyorsun? Ne geliyorsun ne? Niye geliyorsun? Neden geliyorsun? Öküz geldin, ne oldu şimdi? Değdi mi yani geldi? Köpekler gibi öldünüz burada, benim envanterimde yer kapla. İyi kaplamamışsınız, tamam. Çürük et geldi sandım, çok konuştum bak mahalle karısı gibi. Neyse. Ha, yemeğimi yiyeyim bir. Kahret vatan düşmanını. Gerçi bu saldırı taarruz bir bölüme sığmayabilir. Evet, sığmayacak gibi. Siz ne yapıyorsunuz orada dikilmişsiniz, gerizekalı mısınız nesiniz ya? Bir de ok atıyor gerizekalı. Allah Allah. Şimdi bana lazım olan arkadaş ne? Bende 58 barut var, bu yetmez. Bu yetmeyecek yani. Çok açık, bu yetmeyecek. Onun için ben ticaret yapalım diyorum. Doğru düzgün temiz bir şekilde ticaret yapalım, olsun bitsin bu iş, temize bağlayalım ha. Eşek gibi yapacağız o ticareti. Ben çünkü uğraşmak istemiyorum daha fazla. O kadar şeyi bulmak mümkün değil. Yani rahat rahat bombardıman yapacak kadar TNT'ye sahip olabilmek çok zor. Yok öyle bir dünya. Nerede olacağım? Yok ki arkadaş, TNT yok ortada. Pardon, Creeper yok. Doğal yollarla olmuyor, ne yapalım? Sen şurayı yak. Sen bunu yak. Sen bunu yak. Sen buraya git. Gittin mi? Tamam. Başka yanacak bir şey bunlar var. Ne ötüyorum be? Kafamı siktin tepede. Dağıtıcı neye yarıyor bilmiyorum, onu kalsın o şimdilik. Cloud bot lazım olur bu. Şu blokları at buraya. Kaldı mı hoca? 2 tane kalmış bak. Tam da 2 kalmış ha. Gel buraya. Crack Norite helmet. Helmet. Demir bot. Kil. Demir balta. Elmas kılıç. Demir kılıç. Anam anam anam. Şimdi şu konuya değinelim. E'ye basıyorsun, X'e basıyorsun, burada enchant level mevel öyle bir şey geliyor. Ben bunlara 5 bastım, 10 bastım falan filan şeydi. Bol bol barut kasayım diye video dışında. Ama olmadı. Yaratık yok çünkü. Şimdi buna geleceğim. Ne yapacağım buradan? Şimdi 10 çok yani. 10 yaparsam bildiğin peygamber gibi geziyoruz ortada. Tövbe yarabbim. Ölmüyorsun yani.
Güç 3. İyi. Yumruk gerek yok. Alev gerek yok. Sonsuzluk, Magnation, Afterlife falan filan yok. Gerek yok bunlara. Al bunu. Güç 3 yeter ya. Daha ne? Buna gel şimdi. Verimlilik 3 olsun. Kırılmazlık 3. Her şey 3 ya. Tamam, al bunu. Verimlilik 2. Verimlilik 2. Kırılmazlık 3. Kırılmazlık 5 olsun. Hatta kırılmazlık mümkünse 10 olsun ya. Ben kırılsın istemiyorum. İş çıkıyor sonra. Tamam al bunu da. Aldın mı? Tamam. Eklem bacakların kıyameti nedir lütfen, bu ne? Keskinlik ekleyemiyor mu? Niye ekleyemiyorum? Eklemek istiyorum oğlum ben, neden ekleyemiyorum? Çıkarma ha. Bunu ekleyince keskinlik falan ekleyemiyormuşuz. Bunu ekleyince bunu ekleyemiyormuşuz. Bunlardan birine keskinlik o zaman. 4 level keskinlik olsun bunda. Başka ötme lan. Savurma 3 level olsun. Alevden çehre, ganimet, fokus. Alevden çehre olsun o zaman bir de ya. Valla 4 levelde alevden çehre olsun. Tamam, al bunu. Yukarıda kütüphaneyle kitaplarla falan yapılanı var da ben uğraşamayacağım onunla. Beni uğraştırmayın. Bu ne olsun? Bu darbe 5. Maşallah. Başka ne olsun? Savurma 3 olsun o biraz dandik. Ateşten çehre 1. Lanet girsin. Eksik olsun ya. Ganimet kaç olsun? 2 olsun. Tamam. Üf, ben bu kılıcı muhteşem yapacağım. 5. 5. 5. B yok lan, bu bunda olmasın. Ganimet 5. Ruh çalıcı 5. Yok lan, o 2 olsun. O mühim bir şeye benziyor. Tamam, al bunu da. Bunu al. Koruma 5. Tüy düşüşü 5. <coughs> Yok lan. Zırh yok. Tüy düşüşü 3. Cold Touch. Execute, Vitality. Blood Attunet falan filan. Tamam, bu iyi ya. Verimlilik, kırılmazlık, kırılmazlık, kırılmazlığı 10 bas abi. Kırılmasını sevmem, kırılmasını. Tamam. Şimdi zırhlara gelelim. Demir zırhımı ver. Elmas kaskı ver. Bunu ver. Bunu da ver. Gel ekse. Demir bot. Demir bot yerine Cloud botu giyelim artık ya. Ha. Ben buna da basayım bir şeyler. Koruma 5 olsun. Tamam, al bunu. Elmas pantolon koruma 6. Tabi. Tabi. Vitality ne hiç bilmiyorum. 4 olsun ondan. Al onu. Hasar koruması Bekle oğlum dur. Patlama koruması mı olsa, ateş koruması mı olsa? 6 level ateş koruması olsun bunda. Ya da yok lan, hasar koruması daha iyi. 6 level hasar koruması olsun. Su adaptasyonu şart ya. Şart, geberip gidiyorum suyun altında. Vallahi geberip gidiyorum. Magnetizyon. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Tahminimce iyi bir şey, aldım onu. Demir zırh. Şimdi bu yani bak canı da az garibanın zaten. Demir zırh. Buna biraz 8 koruma değil mi? Çüş lan, çok oldu be. O kadar da değil tamam. Çok olsun da o kadar da olmaz. Diken neymiş ya? Tamam iyi. Güzel. O yukarıdaki gerizekalıyı ben sikmezsem şimdi artık kafamı öttürüp duruyor yarım saattir. Yetti yetti, bıktım tiksindim senden lan. Bir sus lan. Bir sus lan. Sus bir sus sus sus. Öküz sus. Ne ötüyorsun? Sus sana. Ağzına sıçtım burada, bir sus ya. Allah Allah. Bu neymiş ya? Giy bunu. Giy onu zaten giyiyoruz. Bunu giy. Bunu giy. Bunu da giy. Oh, uçacağım. Uçacağım uçacağım dedim sana. Pam pam trip yapma yapma. Pam pam trip yapma yapma. Trip yapma sana bana. Pam pam trip yapma yapma. Pam pam trip yapma yapma. Trip yapma sana bana. Athena bu çok güzel. Şimdi ben ticaret yapacaktım ha. Ticaret. Ticareti nasıl yapacağız şimdi? Bende neyden bok gibi var? Bende neyden bok gibi var? Ben de toprak bok gibi yani. Çok farkındasınız. Siz de farkındasınız bunun. Bu kadar toprağı ne yapalım? Bağışlayalım. Evrene ona uçuyorum. Çok güzel. Bağışlayalım gitsin bunu. Verelim gitsin. Dünyaya lazım. Toprak lazım dünyaya. Bana benim ihtiyacım yok. Benden geçmiş toprak. Al bunu. Al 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 al. Heh. Lan ne yapıyorsun? Niye geri al? Ha, kafada kask var tabi. Bu hoş değilmiş. X'e bas. Al bunu. Magnetizyon hiç hoş değil. Berbat bir şey. Öyle bir şey olmasın. Tamam. Tipe bak Allah aşkına, senin yapacağın tasarımı sikeyim. Öküz Alp. Bu ne ya? Gel buraya. Gel. Ha. Oh. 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 Tamam yeter. Şimdi istediğim kadar barut alırım. <laughs> Kimse de bir şey diyemez. Beğenmiyorsan izleme, ne yapalım? Ben böyle oynayacağım. Ben böyle seviyorum. Sokmuşum Minecraft'ta da kuralına da. Sobayı açtım dur. Burada ne vardı? Yineleyici. Ha, bu nasıl yapılıyor? Nasıl yapılıyor oğlum, onu soruyorum. Ya alma öküz, nasıl yapıl... Ha. Bu ne lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Bir dakika, sen yanlış anladın. Video çekmeye devam edecekse aç şuradan Google'ı. Minecraft Kızıltaş yok, Redstone İngilizce bunun Wikipedia'sı var ya. Redstone ore değil. Repeater ha. Bunun bakayım şeyinden Minecraft Wiki. Ha, çıktı mı? Minecraft Wiki'nin Türkçesi varmış. Ana yoktu eskiden. Nasıl yapılıyor? Aşağıya 3 tane taş. Yukarıya bir yukarı ortaya redstone, iki yana kızıltaş şeysi. Redstone torçu. Anladım. Torç nasıl yapılıyor? Ha, klasik. Bende redstone'dan bol bol vardı. O zaman gel böyle. Gel böyle, al bunu. Abam buna ha. Redstone getir. Getir. Oh. Gel buraya, al bunu. Ha, bunu da buradan bas böyle 64 tane. Taş var mı la? Taş var mı taş? Taş var mı? O düz stone mu istiyordu? Hadi be! Düz taş istiyor ya. İlla uğraştıracaksın ha. Allah belanı vere. İlla uğraştıracaksın hayvanın oğlu. Al bunu bu sola al. Ha. Bunu ne yap? Bunu buraya al. Bunu ne yap? Bunu buradan şöyle al. Bunu böyle buraya. Buraya kömür lazım. Burada odun kömürü vardı. Maşallah 63 tane kömürüm var. Odun da değil. Has kömür. Başka taş kaldı mı? Kalmamış. Tamam o zaman. Gel buraya, madenleri koy böyle. Daya döşe buraya dayadık madeni. Evet. Ben de bu arada barut alayım. O kadar toprağa verdik. Barutu alırız. Hakkımızdır. Bir tane alma canım. Ne oluyor lan? Gidiyor. Barut gidiyor. Shift artı sol yapınca gidiyormuş. İstediğim kadar alırım. İstediğim kadar basacağım. Basacağım ya, basacağım. O kale bitecek oğlum. O kale bitti. O kaleyi yok say artık. Bitti o kale. Yok öyle bir kale. O kale var ya, bana yanlış adama bulaştı onlar. Yanlış adam, benim altımda klavye var. Benim altımda kodlar var. Sıçtım ağzına ondan. Geliyorum. Siz pişin. Ben şey yapacağım şimdi. Ya şu cloud bot mudur ne boktur, bunu değiştir. Botlara hız veremiyoruz mu? Hız özelliği bakayım. Çıkar bunu. Ha, X'e bas buradan. Speed yok mu speed? Speed. Yok. Amına koyayım. Ah düştü, bir de gerizekalı yere attı. Al lan onu ha. Al.
Den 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 pam pam trip yapma yapma. Bir de arsız gönül vardı. Atenan arsız gönül. Ben mesela ne var lan? Uçarım mesela ne var? Yerlere göklere sığamıyorum. Ben mesela uçarım mesela. Yerlere yine de senden kaçamıyorum. Ben mesela uçarım mesela. Tamam, sizin kafanızı çok sıktım, pardon. <laughs> Bunu buraya koydum. Tamam, bunu buraya koyduysam. Barutu böyle daya buraya. Komple barut barut. Bu taraf boydan barut olsun. Bu taraf komple kızıltaş yenileyici olsun. Kızıltaşlarla ilgili her bok olsun bu taraf. Burası böyle klasik şeyler işte. Dur Kaan abinize mesaj atayım. Sesli mesaj atayım Kaan abinize. Pek çoğunuz abi değil gerçi de. Evet öyle yapmış. Heh, gitti. Bitti. Tamam, attı sesi. <clears throat> Yine de senden. Ben buraya tren yolda yapmak istiyorum. Ben gelişeceğim bayağı ya. Gelişmek istiyorum ben. Gelişeceğim. Ben bayağı gelişeceğim. Öyle böyle değil. Yalnız bu öküz ses kaydı atmazsa iyi şimdi. Konu özel de. Atacak öküz, atma. Atma ayı atıyor. Lan atma. Atmıyor. Tamam, atmıyorsa iyi. <clears throat> Dur şuna yazayım. Söyleyeyim. Evet videodayım. Bitti. Gitti mi? Gitti. Ha. Ha, dur bir dakika dur. Allah kahretsin. Evet o yazmış. Bitti, bunu da yolladım. <laughs> Neyse ben ne yapıyordum ya? Ben buraya ne diye geldim? Ben buraya... Hayır pardon pardon. Sesi kaydet. Pardon dur, o yazmamış öbürü yazmış. Niye kaydetmiyor bu sesi? Ben yanlış ses kaydettim. Yine de senden kaçamıyorum. Ben mesela uçarım. Doğru diyor adama. Neyse ya, çok boşladım, dur. Bir dakika dur. Şuradan ne yapacağım? Ben bir tane bundan yapacağım. Böyle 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 böyle. Ha, böyle değil, böyle değil. Pardon, böyle değil. Di, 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 di. Gel bunu al. Ha, ne lazımdı? Buradan kızıl taşları alacağım. Çubuk, bunu al. Tamam. Yok daha tamam değil. Daha dur, toprak toprak kazacağız. Toprak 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 toprağım toprak lan. Hah, kürek var burada. Toprak nerede?
Şunu bir kapa lan, adam yazıp duruyor hala susmadı. Gaza geldi, sinirlendi herhalde. Ha, hava çok karanlık. <clears throat> Ama toprak yok. Her şeye rağmen toprak yok. Toprak değil pardon, kum yok. Kafam çok dalgın biliyor musun? Şimdi merak şey. Oh, suyu geldi. Bunun dibi toprak mı? Su adaptasyonu 4 olduğuna göre burada bir sıkıntı yaşamamam gerekiyor diye düşünüyorum. Haklı olarak diye kendimi de haklı görüyorum.